Zamanlarda insanlara verdiği en kötü his şudur. İnsanlar bu geçim darlığında en son görmek istedikleri siyasetçilerdir. İnsanın dükkanını açınca siftahı yoksa, tarlada ürünü yetimse, işleri bozuksa, çocukları işsiz, açsız ise, kendi ihtiyaçlarını göremeyecek kadar geçim darlığı çekiyor ise, bir milletin kürsülerde en son görmek istedikleri siyasetçilerdir. Dolayısıyla bizim işimiz böyle zamanlarda zordur. Memleketin yarınlarıyla ilgili endişeleri olan insanlar kendilerine siyasi parti kurup memleketin, milletin hizmetine talip olurlar. Bu bir belediye seçimiydi ama AK Parti'deki arkadaşlarımızın, münhasıran Sayın Cumhurbaşkanımızın bir belediye seçiminden çok bir genel seçim havasına sokmaya çalıştığı bu sürecin içerisinde belediyeyi, belediyeciliği, şehirleri, şehrin problemlerini, şehirde yaşayanlarımızın dertlerini konuşmaktan çok memleketin, milletin güvenlik endişelerini konuşmak zorunda kaldık. on yedi yıllık iktidarları döneminde hayırlı hatırlı pek çok iş yaptılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biraz yorgun görüyoruz onları kürsülerde, Sayın Cumhurbaşkanı dahil. Dinlendirme zamanları geldi. Hayatlarının kalanını çocuklarını, torunlarını severek geçirsinler diye onlara iyilik yapacağız. Emanetimizi teslim alacağız. Allah nasip ederse. Genel seçim, genel seçim havasında değil. Lakin genel seçimde bize vaat ettikleri Türkiye'yi dört başı mamur kuramadıklarını hissettiğimiz AK Parti'deki arkadaşlarımıza bize söz verdiğiniz bazı şeyleri yapamadınız mesajı vereceğiz. Her istediğiniz zaman istediğiniz kadar size oy verdik. Bize vaat ettiklerinizi yapamadınız ihtarında bulunacağız onlara. Onun için bu bir yoldur. Demokrasilerde milletin önüne gelen sandık, iktidardan memnuniyetsizlik duyanlarımızın iktidara mesaj vermesi için imkandır. Bu imkanı dört senede beş senede bir elinize geçirirsiniz. Beka diye Cumhurbaşkanımızın söylediği meseleyi sonra konuşacağız. Geçim darlığı var. Mutfak yangın yeri. Çocuklarımız aç, işsiz. Üniversiteli gençlerimiz istihdam bekliyorlar kadrosuz. Tarlada ürün ekecek hal kalmadı, çiftçilerimiz takatsiz. Esnafımız siftahsız. Nakliyecimiz mazottan muzdarip. E devlet bile bu işlerden muzdarip, devlet halden anlasın diye başa getirdiklerimizle halciliğe borçlu işi. Vatandaşının halini ahvalini anlasın diye on yedi yıl önce iktidara getirdiğimiz devlet yönetimi halimizden anlamak yerine halcilik yapmaya karar verdi. Dolayısıyla biz belediye seçimlerini sükunetli bir ortamda konuşabilme imkanından mahrumuz ama sözümüz şudur. Belediye başkanlığını Ahmet Bey alınca devletin bekasına zeval olacaksa Ahmet Bey ölmeyi tercih eder. Devletine, milletine Devletine, milletine zarar ziyan olacaksa bin defa belediye başkanlığını kaybetmeyi göze alır Ahmet Bey. Dolayısıyla birisi belediye başkanlığını kazanınca memleket kurtuluyor, öbürü kaybedince berbat oluyor cümlelerinin yeri değildir belediye seçimleri. Belediye seçimleri belediye başkanlarımızın yerelde milletin ihtiyaçlarını görecek, hizmetini görecekleri insanların reyine talip olabilme imkanı buldukları seçimlerdir. Bütün belediyeleri Cumhur İttifakımız alınca abad olacağımıza inansak seçimlerden çekilelim biz. Bize verdikleri sözün şu olduğuna şahidiz. Biz ülkenizi yaşanabilir bir ülke haline getireceğiz dediler bize iki bin iki yılında. İşsizliği çözeceğiz dediler. Enflasyonu düşüreceğiz, faizleri düşüreceğiz. Üniversitede genç çocuklarımıza iş imkanı, iş kapısı açacağız. Tarlada ürünü, daha tarladan ürünü kaldırmadan, işçinin alın teri kurumadan bedelini ödeyeceğiz dediler. Emeklilerimize rahat, huzurla, çoluğunun çocuğunun başında onlara yük olmadan hayatlarını idame ettirecekleri bir gelir sağlayacağız dediler. Memurumuza konfor sağlayacağız dediler. Esnafımızı böyle yapacağız dediler, dediler. Geldiğimiz yer şudur arkadaşlar. Eğer memnunsanız ödüllendireceksiniz. Diyeceksiniz ki çok memnunuz, Allah razı olsun, bir elli sene daha bizi idare edin. Değilseniz memnun değiliz demenin yolu seçimlerde uygun şartlarda memnuniyetsizliğinizi ifade etmektir. Seçim kavga işi değildir. Tayyip Bey kendisinden önce gelen Milliyetçi Hareket Partisi'nin, rahmetli Ecevit'in Anason Bey hükümetindeydi o zaman. Ee, Mesut Yılmaz Bey'in düşmanı değildir. Onlardan daha iyi yöneteceğini iddia etti, rey aldı. Biz de Tayyip Bey'in ne hasmı ne düşmanıyız. Tayyip Bey'in rakibiyiz. Biz de onlardan daha iyi yapacağımızı iddia ederek memleket millet hizmetine koşmaktayız. Seçimlerden sonra yüz yüze kalacak olduğunuz, bakacak olduğunuz insanlarla sakın kalbinizi kıracak şekilde tartışmayasınız. Siyasetçiler gelir gider, siz birbirinizin yüzüne bakacaksınız. Bin defa seçim kaybedecek olsak bir arkadaşımızın kalbini kırmaya tevessül etmememiz lazım. O yüzden siyasetin dili kabalaşırsa, siyasetin dili nobranlaşırsa milletin asabı bozulur, huzuru bozulur, kalbi bozulur. Bir yerde yaşayan farklı siyasi partilerden bile olsa cenazede, düğünde bir ve beraber olan milletin arasına siyaset vesilesiyle kin ve garez taşımamak lazımdır. Dolayısıyla Allah ne gösterir bilmeyiz. Allah kerimdir. Şeref, izzet ona aittir. Bize düşen şerefimizle, izzetimizle mücadele etmektir. Kazanmak için her yolu mübah görenlerin yurdu değildir burası.
Ben belediye başkanlığı seçimini alacağım diye milletine her türlü hakaret etmeyi göze alanların yurdu değildir burası. Nezaket göstermek lazımdır. Milleti seven yönetir. Milleti kucaklayan yönetir. Kendi aldığı oyu sevip kendi alamadığı oya bühtan eden değil. Bütün milletini bir ve beraber eden yönetir. Dolayısıyla biz bu yurtta beraber yaşayacağız. Veda edip giderken çocuklarımıza yaşasınlar diye güzel bir yurt bırakacağız. Siyasetin kürsülerinde elimize mikrofonu alıp ona buna hakaret etmekten, hakaret eden siyasetçi görmekten bıktık. on yedi yıldır kürsülerde ey hitaplarıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın kendisini bu kadar hırpalamasına da razı değiliz. Ben seçimi kazanacağım diye eline her mikrofonu aldığında yönetimi dışında kalan insanlara ağır hakaret etmelerini ona bile yakıştıramıyoruz. Ya sükunet lazım ülkeye, tebessüm lazım, gülen siyasetçiler lazım. Sabah kalkınca kaşları havada, akşam yatana kadar bize bağıran siyasetçilerden illallah ettik. Kendilerinize de böyle kötülük etmeyin. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız da kendisini hırpalamasın. Bu Kemal Bey'e de acısın biraz. on yedi senedir Kemal Bey aşağı, Kemal Bey yukarı. Bay Kemal aşağı, Bay Kemal yukarı. Bu da bunun da bir nefsi var. Buna da biraz acısın da yeter. Ne olursa olsun bu ülkede hatırı sayılır teveccühün konusu olmuş siyasi parti genel başkanlarıdır bunlar. Her yaptıklarını beğensek, herkes herkesin her yaptığını beğense o partili olur. Cumhuriyet Halk Partililer bizim her yaptığımızı beğense bizim partili olurlar. Biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin her yaptığını beğensek Adalet ve Kalkınma Partili oluruz. Böyle mecburiyetlerimiz yok. AK Parti'nin yapmış olduğu her iyi işi devam ettirmek bize namus borcudur. AK Parti'nin milletten dua aldığı, oy aldığı, rey aldığı, takdir aldığı her iyi işi yapmak ondan sonra gelenlerin namus borcudur. Ne kadar iyi iş yaptılarsa, şu ana kadar milletin duasını alacak ne kadar hayırlı hatırlı iş yaptılarsa var olsunlar, ölmüşlerine rahmet olsun yaptıkları, o yaptıklarını ahirette bulsunlar. Bizim teşekkürlerimize konu olsunlar. Ama kabul etmemiz lazım ki AK Parti'deki arkadaşlarımız da yolun başında taşımış oldukları ihlası muhafaza edemiyorlar. Yolun başında tevazu sahibiydiler, artık mütevazi değiller. Yolun başında fakire fukaraya, garibe gurebaya yakındılar. Şimdi zenginlere yakınlar. Yolun başında protokol derdi taşımaksızın ilk buldukları boşlukta namaza duracak kadar tevazu sahibiydiler. Şimdi beş yüz altı yüz kişiyle camilerde kendilerine protokol yerleri tahsis ediyorlar. Yolun başında makam arabalarını satacağız iradesinin sahibiydiler. Şimdi üç yüz dört yüz makam arabasıyla gezmekteler. Yolun başında Tayyip Bey Keçiören'de bir dört katlı apartmanın dubleksinde oturacak kadar tevazu sahibiydi. Finali şimdi başladığı gibi yapamadı. Dolayısıyla bizim sözümüz şu: yola idealizmle başlamak, ihlasla başlamak kolaydır. Yolu ihlasla bitirmek zordur. Allah bize başladığımız gibi bitirmeyi nasip etsin. Yani biz, biz AK Parti'deki arkadaşlarımızın da ne hasmıyız, ne onların mahcubiyetinden keyif alan insanlarız. Keşke ülkelerini iyi yönetselerdi de biz burada onlara dua için toplanmış olaydık. Keşke kendilerine vermiş olduğumuz selahiyeti o kadar güzel kullansalardı ki biz memleketin değişik yerlerinde toplanıp toplanıp bunlar için dua edeydik. Ama yapamadığınız işlerin kahrını biz çekmek zorunda değiliz. Defalarca bizden rey istediniz verdik. Güç istediniz verdik. En son sistemi değiştireceğiz. Bu değiştirirsek bu sistemi ülke ayağa kalkacak dediniz. Devlet pırasa, patlıcan, patates satmaya başladı. Süper devlet olacağız diye çıktığınız yola devleti süpermarket ederek bitirdiniz. Dolayısıyla çadırlardan imparatorluk kurmuş bir millete devlet yönetimi anlamında talip oldunuz, devleti çadır kuracak hale getirdiniz. Tanzim satış çadırlarına döndünüz. Söğüt'te dört yüz çadırdan imparatorluğa gitmiş bir milleti koca devletiyle beraber çadır kurar hale getirdiniz. Dolayısıyla biz size, biz size kardeşiz. AK Parti'deki arkadaşlarımıza da kardeşiz. Sayın Cumhurbaşkanımız siyaseti iyi bilir. Hangi sözü niye dediğini iyi bilir. Bize bugün atmış olduğu şer cephesi, zillet ittifakı, Kandil'den emir alıyorlar, oy alıyorlar cümlelerinin sebebi bizim öyle olmaklığımız değildir. Kendi memnuniyetsiz kitlesi bize oy vermesin diye bizi terörize etmeye çalışıyor. Biz devletimizin başını her şekilde görürüz. Ama devletimizin başını seçim kazanmak için kendi milletine hakaret ederken görmek istemeyiz. Biz devletimizin başını milletini sarıp sarmalarken görmek isteriz. Biz devletimizin başını bana oy verenler hariç gerisine alçak derken görmek istemeyiz. Ben şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza sağlıklı, sıhhatli ömür diliyorum. Ömrü uzun olsun. O kadar sağlıklı, huzurlu, bereketli bir ömrü olsun ki bizi emir almakla suçladığı Kandil'i devletin hizmeti elimize geçince ne yapacağımızı görmeden ölmesin Cumhurbaşkanı.
Bizim hakkımıza, hukukumuza öyle cümleler kuruyor. Ben otuz senedir cemiyetçilik yapıyorum. Onun gibi aslında. O kırk senedir, ben otuz senedir. Çocuklarımız da bizim ayak izlerimize bassın. Vatanımız, milletimiz, dinimiz, devletimiz içindir. Gayretlerimiz, uykusuz gecelerimiz, alın terimiz, ülkemizin güçlü yarınları içindir. Dolayısıyla ömrünü vatanına, milletine hasretmiş insanlara hem de Samsun'dan hem de ölüme en yakın olduğumuz yerden diriliş iradesini koyduğumuz bu topraklardan. Avazım çıktığı kadar bağırmış olayım, Cumhurbaşkanımız da duysun, bilsin. Ömrü uzun olsun. Bir şer ittifakının mevzusu haline getirmeye çalıştığı bizleri şerrin başına bela olacağımız günlerde görsün. Ömrü uzun olsun. Devletine, milletine kumpas kuruyorlar diye meydan meydan gezip milletinin bir yarısına ettiği nezaketsizliği aslında Allah'ın huzurunda vereceği bir hesap haline getirmesin. Biz de helalleşerek ölsün diye ömrü uzun olsun. Görsün ki, görsün ki bu ülkede bu milletin hayrına cümle kuran tek insan o değil. Emin olsun ki bu Türk milleti insanlarla değil de davalarla kaim olanların milletidir. Babalarını gömmüş, evlatlarına mukaddes bir davayı yüklemişlerin milletidir. Seçim cenginde kaybettikleri babalarına babamızı gömdük, davamızı gömmedik diyen mesuliyetli anaların evladıdır. Dolayısıyla AK Parti iktidarının, iktidarın mihmandarı olan Cumhurbaşkanımızın vicdanına da kalbine de küpe olması gereken söz şudur. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diye başladıkları yolu partimi yaşat ki devlet yaşasına getirdiler. Partimi yaşatırsanız devlet yaşasın noktasına gelmiş bir AK Parti kuruluş ilkelerinden sapmış partidir. Dolayısıyla biz AK Parti'nin milletimize verip de tuttuğu sözlerin tamamına aynı ahlakla sadakat göstereceğiz. Verip de tutamadığı sözlerin hakkını yerine getireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu belediye seçimi ama genel seçimde ömrünün kalanını çoluğuyla çocuğuyla torunlarıyla mutlu mesut yaşaması için onu dinlendireceğiz. Gayretimiz odur. Şeref izzet Allah'ındır. Kime dilerse ona verir. Dileyelim, dua edelim. Rabbül Alemin bizi şerre bulaştırmasın. Dileyelim, dua edelim. Allah gayretlerimizi hem dünyada hem ahirette bizim için yüz aydınlığı etsin. Elimizden geleni yapacağız. İnsanlar kendilerine İsim koyarak iyi olmazlar. Bizim partimizin ismi iyi. Yazılışı da iyi, okunuşu da iyi. Sağdan sola okusanız da iyi, soldan sağa okusanız da iyi. Nereden baksanız iyi. Ya partimizin ismi iyi ama biliyoruz ki ismimizin iyi olması bizi iyi yapmaya yetmez. Nereden biliyoruz? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin isminden de biliyoruz. İsmi adalet olunca adaleti sağlayamayan, ismi kalkınma olunca kalkınmayı sağlayamayanı ismi kurtarmadığından biliyoruz. Dolayısıyla isimlerimiz değil, isimlerimiz değil, bizi kurtaracak olan şey işlerimizdir. Partiler gelir geçer, amblemler değişir. Bu topraklarda kadim varlığımız, bin yıllık varlığımız, bu topraklarda bizi ayakta tutan varlığımızı, alın terimizi, emeğimizi, sevgimizi, kalbimizi, bizi bir arada tutan değerlerimizi muhafaza etme organizasyonudur siyaset. Siyaset bunlara bühtan etmeye dönerse, mevzisini kaybedenin yerine yeni siyasi mevziler kurulur. Biz İYİ Parti olarak iyi bir niyetin, iyi bir iradenin, iyi bir topluluğun gayreti içindeyiz. Ama tek iyi biz değiliz. Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan cevabımız olsun. Biz sadece biz iyiyiz, gayrısı kötü diyenler değiliz. Biz bu memlekette her siyasi organizasyonun içinde iyiler de olabilir, kötüler de olabilir. Maharet memleketin bütün iyilerini bir araya getirebilmektir diyenleriz. Dolayısıyla Türkiye'de ağırlaşan yaşam şartlarını, gençlerimizi, çiftçilerimizi, esnafımızı, sanayicimizi, üretenimizi, yaşlılarımızı, emekli olanlarımızı, emekli olacak olanlarımızı, içinde mağrur bir şekilde yaşayacakları, karnı tok başı dik yaşayacakları, veda ederken çoluk çocuk geride ne olur endişesi duymadan veda edebilecekleri bir ülke kurmak için gayretteyiz. Allah kerimdir. Rabbül Alemin inşallah gayretlerimizi hayırlarla buluşturur. Meydan meydan gezeceğiz. Tek tek milletimize dokunacağız. Milletimizin derdine derman olmaya gayret edeceğiz. Siyasetçinin azığı da itibarı da milletinin problemlerini çözmektir. Siyasetçinin en itibarsız olanı da çözemediği problemlerin kabahatini başkasına atandır. Dolayısıyla biz siyasetin itibarını doğru yere kurduğumuz mesuliyet alanımızda ihbar edeceğiz milletimize. Diyeceğiz ki siyasetçinin sizin desteğinize talip olacak olanları şunlardır. Söz verdi mi sözünü tutan, vaadinin arkasında duran, gerçekleştiremeyince özür dileyecek olan, yapamayınca terk